Akkoza stüdyolarından herkese merhabalar. Ben Meliha Selenoğlu. Bugün on Haziran Cuma. Haftanın gazete manşetlerine göz atalım. Yeni Ses gazetesi sürmanşetten belediye Boz, e, Belediye Başkanı Bozdoğan belediye birim müdürlerine yapılan saldırıları kınadı dedi. Yeni Ses gazetesi manşetten belediye meclisi toplandı. Haziran ayı olağan meclis toplantısında asfalt yapım işi ve çeşitli projeleri için otuz beş milyon T L'lik kredi görüşüldü denildi. Yeni Ses gazetesi alt manşetten zabıta ekipleri Tarsus'ta halk sağlığına zararlı dört yüz kırk yedi kilo bidon peynir ele geçirildi demiş. Dilerseniz Yeni Ses gazetesinden haberlerin detaylarına bakabilirsiniz. Ekspres gazetesine geçiyorum. Ekspres gazetesi manşetten esnaf sicilin haftada iki gün açık olması esnafı mağdur etti demiş. Ekspres gazetesi manşetten Tarsus'ta on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü toplantısı yapıldı demiş. Akdeniz gazetesi sürmanşetten Tarsus C H P'den seçim güvenliği bilgilendirme toplantısı. İl Başkanı Aktay, adil ve dürüst bir seçim yapılması için bu görev en çok bizlere düşmektedir. İlçe Başkanı Varal, oy namustur düşüncesiyle sandığa gidecek vatandaşlarımızın düşüncesini biz olacağız denildi. Akdeniz gazetesi alt manşetten Tarsus Eğitim Sen üç bin altı yüz ek göstergede devrim gibi çok bilinmeyenli denklem denilmiş. Akkoza gazetesi sürmanşetten Mersin Darı, e, Darısekisi'ndeki Örnekköy İsmail Küçükkaya'yı ağırladı demiş. Akkoza gazetesi manşetten Tarsus İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okul öğrencilerinin anlamlı etkinliği yapıldı demiş. Akkoza gazetesi alt manşetten Şehitler Tepesi Muhtarı Ruhi Göngör'le röportaj yapıldı demiş. Dilerseniz haberlerin detayına Akkoza gazetemizden bakabilirsiniz. İlk haberime geçiyorum. Tarsuslular Ceylan Ertem ile müziğe doydu. Tarsus Belediyesi'nin paydaşı olduğu ve bu yıl yirmincisi düzenlenen Mersin Uluslararası Müzik Tarsus Belediyesi'nin pay E, Müzik Festivali kapsamında Ceylan Ertem Tarsus'ta sahne aldı. Rasim Dokur Baca Meydanı'nda sahne alan ünlü sanatçı Ceylan Ertem Tarsuslulara unutulmaz dakikalar yaşattı. Ceylan Ertem Tarsus Belediye Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan'a sanata ve sanatçıya verdiği desteklerden ötürü teşekkürleri ileterek Tarsuslulara muhteşem bir performans sergiledi. Şimdi o harika görüntüleri hep birlikte izleyelim.
Her zaman sizlerle bir eğiten, üreten, sağlıklı, kültürlü Tarsus'un altyapısını oluştururken hep şunu düşünmüştüm. Evet, buraya koca bir köy diyorlardı, koca bir kasaba diyorlardı. Ama insanların hayalleri o projelerini planladıkları zaman ve bunları uyguladıkları zaman yerine getirdiğinde bir kentin ne kadar değiştiğini, karanlıktan nasıl aydınlığa çıktığını herkes çok net bir şekilde gördü. En önemlisi emek olan bir kentte, üreten bir kentte ve sevgi olan bir kentte umut hiçbir zaman tükenmez. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hapishane içinde minderim kana battı, minderim kana battı. Yahu bu ne haldir, öldüm yedi yıldır, yahu bu ne haldir, öldüm yedi yıldır. Gardiyan çekti gitti, gardiyan çekti gitti.
Böyle belediye başkanları olduğu zaman ayakta alkışlıyorum. Çünkü kültür, sanat dediğim gibi ve müzik şifadır. Sahnede şifahanedir. Bunu unutmayalım ve kendimizi müzisyenlerden ve müzikten mahrum bırakmayalım.
Yoruldum yoruldum ben sana canım, öyle mi olacaktı?
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Başkan Vahap Seçer öncülüğünde ihtiyaç sahibi vatandaşlar için aralıksız sürdürdüğü yemek hizmeti binlerce Mersinlinin sofrasında gönülleri ısıtmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi ekiplerinin yaş almış ve özel gereksinimli vatandaşların kapısına kadar götürdüğü yemekler ile sayısı otuzu bulan mahalle mutfaklarında bugüne kadar toplam üç milyon yemek paketi dağıtıldı. Şimdi haberin detayını izleyelim.
Hizmette aksatmamak adına uzak ilçelerimizde de birer hafta olmak üzere mobil mutfaklarımızı gönderiyoruz. Biz bu zorlu günlerde vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu her zaman hissettirmek istiyoruz ve vatandaşlarımızın her zaman yanındayız. Onların beslenmelerini hem gıda içeriği olarak hem besin değerleri olarak maksimum düzeyde katkı sağlamak istiyoruz. Büyük bir memnuniyet var. Bu da bizleri memnun ediyor. Vatandaşımız memnun oldukça bizler de Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve ailesi olarak ayrı bir mutluluk yaşamaktayız.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye Çevre Haftası kapsamında düzenlediği etkinlikler sahil temizliğiyle noktalandı. Anamur'dan Akdeniz ilçesine uzanan beş noktadaki sahil temizliği etkinliğinin son durağı da Karaduvar sahili oldu. Karaduvar'daki temizlik bilinçli spor etkinliğiyle başladı. Şimdi o görüntüleri izleyin.
Her açtığında nefes ver, kapatırken al.
Heart jumping, getting me shook. Money like I get C M B. That man ain't from the E N D.
Binaların dibindeyiz.
Evet, tek bacak arkada kalsın. Kolları kaldır. Olduğumuz yerde dört kal. Kal yukarıda. Gösteriyorum.
Şu anda Karaduvar sahiline Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu çevre etkinliği için hep beraber burayı güzelleştirmeye geldik. Sporumuzu yaptık. Şu anda temizliğim yani Kirletilen yerleri temizleyeceğiz elimizden geldiği kadar. Bir, ben bir çevreciyim. Gittiğim her yeri mutlaka önce bir mıntıka temizliği yaparım, ondan sonra oraya konuşlanırım. Arkadaşlarımız ya da yaşayan bütün toplumumuz duyarlı olsa, o izmaritleri ya da herhangi bir pisliğini ortaya bırakmasa dünya güzel olacak. Değil Türkiye, değil Mersin, dünya güzel olacak.
Burası Karaduvar, Mersin'in Karaduvar Mahallesi. Çok güzel bir yer. Ama bence kıymeti şu ana kadar bilinmemiş. Şu sahiller başkalarının elinde olsa bura cennet gibi olur. Gerçekten çok kirli ve pis. Buraya bir el, el atılması lazım. Önemli olan insanların duyarlı olması lazım.
Burada, burada da çok güzel, çok zevkli oldu sporumuz. Şu an töp, çöp temizlemeye geldik. Her yıl oluyor. Geçen yıl da gelmiştik, temizlemiştik. Çok güzel oldu. Herkes temiz olsun, çevreye çöp atmayalım. Hep görüyorum. Hele sahil, çekirdek kabuklarından geçilmiyor. Herkes lütfen dikkat etsin.
Karaduvar çevre düzenlemesindeyiz ve çok mutluyuz. Önce sporumuzu yaptık. Sonra çevremizi temizleyeceğiz. Belediyenin düzenlediği bu olaydan dolayı çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. Sahillerimiz temiz olsun.
Almanya'dan geldim. Ben burada misafir çok hoş. Mersin, Çağdaş ve e, uluslararası. Biz çok mutlu burada sabah erken spor yapıyoruz şimdi. Sahil temizlemek. Çok teşekkürler.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye Çevre Haftası etkinlikleri kapsamında şu an Karaduvar sahilindeyiz. Güne sabah sporuyla başlayan Mersinliler, denizler hep mavi, sahiller hep temiz kalsın diyerek sahildeki çöpleri temizliyor.
Sayın Mehmet Can Polat'ın Tarsus İdman Yurdumuz için Almanya'da besteleyip hazırladığı marşı tüm Tarsus İdman Yurdu'na gönül vermiş taraftarlarımıza armağan etti. Şimdi o muhteşem marşı izleyelim.
Gökyüzüm lacivert, güneşim sarı.
İçimde sanki sen Toros dağları. Gökyüzüm lacivert, güneşim sarı. İçimde sanki sen Toros dağları. Yağsa da yağmur, boran ve karı, yaşasın Tarsus'un kanaryaları. Yağsa da yağmur, boran ve karı, yaşasın Tarsus'un kanaryaları. Tarsus, Tarsus, idman yurduyuz. Rakipler gözünde büyük korkuyuz. Tarsus, Tarsus, idman yurduyuz. Biz taraftar sana yoldaş oluruz. Yolunda biz sana kanat oluruz. Bu toprak, bu sevda ve efsaneler, Tarsus kanaryasıyla büyür sevgiler. Bu toprak, bu sevda ve efsaneler, Tarsus kanaryasıyla büyür sevgiler. Durmadan yürümelisin zaferlere, Tarsuslu daima izinden gider. Durmadan yürümelisin zaferlere, şu taraftar peşinden inançla gider. Şu taraftar peşinden inançla gider. Tarsus, Tarsus, idman yurduyuz. Rakipler gözünde ağır korkuyuz. Tarsus, Tarsus, idman yurduyuz. Taraftar ordunla yağmur oluruz. Her zaman biz sana yoldaş oluruz. Her zaman biz sana yoldaş oluruz. Sarı lacivert formalı bizim yiğitler, yaraşır elbet sana büyük zaferler. Sarı lacivert formalı bizim yiğitler, yaraşır elbet sana büyük zaferler. Taraftarın bu yolda her zaman asker, yüzyıl öncesinden beri sönmeyen bir fer. Taraftarın bu yolda her zaman asker, yüzyıl öncesinden beri sönmeyen bir fer. Yüzyıl öncesinden Biri sönmeyen bir fer. Tarsus, Tarsus, İdman yurduyuz. Rakipler gözünde büyük korkuyuz. Tarsus, Tarsus, İdman yurduyuz. Taraftar ordunla yağmur oluruz. Her zaman biz sana yoldaş oluruz. Her zaman biz sana yoldaş oluruz. Tarsus, Tarsus, İdman yurduyuz. Her yerde renginle gurur soluruz. Tarsus, Tarsus, İdman yurduyuz. Memleketin şanlı onurusunuz. Tarsus, Tarsus, İdman yurduyuz. Her yerde seninle gurur soluruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi on beş katlı bir apartmanın havalandırma boşluğuna düşen kediyi kurtardı. İki gün boyunca aç ve susuz bir şekilde kurtura-, kurtarılmayı bekleyen kediyi ekipler halat yardımıyla kurtardı. Havalandırma boşluğunda üçüncü katta bulunan ancak site sakinlerinin kurtarma çabalarından korktuğu için en alt kata kadar inen kedi uzunca bir süre ekipleri uğraştırdıktan sonra kurtlu-, kurtarılabildi. Profesyonel kurtarma ekibi on beş metre aşağıda bulunan kedinin yanına site sakinlerinin söktüğü tenteden halatla inerek ulaştı. Uzun uğraşlar sonucu kurtarılan kedi hayvan barınağına teslim edildi. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Apartman boşluğuna düşen can dostumuzu kurtardık. İtfaiye ekiplerimiz bir apartmanın havalandırma boşluğuna düşen ve iki gün boyunca mahsur kalan kediyi kurtardı. on beş metre aşağıya inerek uzun uğraşlar sonucunda kurtarılan sevimli dostumuzu hayvan barınağına teslim ettik.
Bu kedi iki gündür burada aç susuz kalmış. Kendi imkanlarımızla çıkaramadık. Büyükşehir Belediye'miz itfaiye ekibinden yardım istedik. Sağ olsunlar geldiler. Arkadaşlar büyük çaba harcayarak bu kediyi buradan kurtardılar. Çok teşekkür ederiz.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Haber niteliği taşıyan görüntülerinizi WhatsApp ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç, sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç. Bugünün hava durumu parçalı bulutlu, en yüksek yirmi dokuz derece, en düşük yirmi derece. Kendinize iyi bakın, esen kalın.